Telegram'da yeni bir dolandırıcılık yöntemi başladı değerli arkadaşlar. Kripto para adı altında, kripto para borsası adı altında insanları yavaş yavaş dolandırmaya başladılar. Sessiz sakin bunu yapmaya başladılar. Hatta bu konuyla alakalı gidip bir YouTuber'la anlaşıp reklam videosu çektirme gereksinimi bile duymuyorlar artık. El altından hemen böyle patır kütür çatır patır adamları dolandırıyorlar. Sonra yeni bir web sitesine geçiyorlar. Bu konuyla alakalı sizleri zaten daha öncelerinde çok çok uyarmıştım. Bunlar sistemi geliştirdiği için yeni gelişen sistemi sizlere hemen anlatayım isterseniz. Bu tip videoların da devamı için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen şöyle bir ışık hızıyla geçeyim, detayları sizinle paylaşayım. Sürecin nasıl işlediğini size hemen detaylı bir şekilde böyle anlatayım. Sonra web sitesine geçeceğiz. Web sitesi içerisinde de göstereceğim olayları değerli arkadaşlar. Bir gün Telegram'ınıza bir mesaj gelecek. Böyle güzel profil fotoğrafı olan bir hanımefendi tarafından gelecek ve size kripto paralarda daha fazla kazanmak ister misiniz gibisinden böyle detaylı olan bir mesaj gönderecek. Bu mesajın içerisinde de bir tane web sitesi olacak ve bu diyecek ki bak diyecek, buradaki işte paranı, herhangi bir borsadaki paranı buradaki borsaya aktarırsan sen daha fazla kazanırsın ve ben sana birkaç tane metot göstereceğim. Bu metotla beraber çok büyük paralar kazanacaksın. İstersen bir gir dene, önce ufak paralarla dene. Burada da zaten sizin güveninizi kazanmaya çalışacaklar. E şimdi siz de bakacaksınız, o güzel para var büyük ihtimalle deyip balıklama bu borsanın içerisine atlayacaksınız. İşte sürecinde en sancılı ve en sıkıntılı dönemleri bu andan itibaren başlıyor değerli arkadaşlar. Size gönderilen mesaja kanarsanız ve buradaki size gönderilen borsanın içerisine parayı aktardığınız andan itibaren geçmiş olsun, artık dolandırıldınız. Fakat siz o ana kadar dolandırıldığınızın farkına varmıyorsunuz. Bu kişi size bir süre boyunca yardımcı oluyor. İşte diyor ki bak bu borsa içerisinde bunu al, şunu yap, bunu sat, şunu et gibisinden. Piyasada daha önce hiç olmayan bir tane kripto parayı size aldırıyor. O borsanın admin panelinden de bunu bir iki yükseltiyor, bir şeyler yapıyor. Siz de para kazandığınızı sanıyorsunuz. Şimdi parayı kazandık, işte bin dolarımızı iki bin dolar yaptık, belki beş bin dolar yaptık. Bizim buradan bu parayı bir şekilde çekmemiz lazım. E bunun için ne yapacağız? Tabii ki de çekim emri vereceğiz. Siz bu paraya çekim emrini vermenizin hemen arkasından bir olayla karşılaşacaksınız. Size diyecekler ki beyefendi, uluslararası bilmem neyin bilmem nesinin bilmem dedesinden dolayı siz bu paranın vergisini ödemek zorundasınız. Bakın daha ülkeler kripto paralarla alakalı vergiler almadan bu adamlar bunun vergisini almaya başlamışlar bile. Bu paranın vergisini ödemediğiniz sürece bu parayı buradan çekemezsiniz. Zaten ilk başta sizi dolandırdılar. Bir de bu paranın vergisini işte vergi adı altında sizden bu parayı alarak ikinci kez dolandırmanın çabasındalar. Lütfen bu konuyla alakalı çok çok dikkat edin. Hani size Telegram grubu üzerinden bir mesaj gönderirlerse, hani gel bak bunu derse daha mesaj açıp mesajın içerisini daha okunmayın. Direkt silin, o kişiyi engelleyin. Twitter üzerinden de yeni bir arkadaş bana mesaj gönderdi. İşte sitenin ismi bile acayip. Box, box s t nokta tab diye bir tane İşte borsa açmışlar. Bu borsası da mesela bunlardan bir tanesine örnek değerli arkadaşlar. Zaten borsa diyebilecek bir şeyimiz yok bu sitenin içerisinde. Öyle sıradan bir tane hazır tasarım yaptırmışlar kendilerine. Çok basit bir şekilde on dakikada yapılacak bir tasarım yapmışlar. Bunu da insanların önüne borsa diye sunmuşlar. Bu tip sitelerle alakalı da ben mümkün oldukça sizlere Kripto Adam üzerinden paylaşım yapmaya çalışıyorum. kripto adam nokta com üzerinde takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.